Hizmete girdiği günden bugüne birçok hastaya şifa dağıtan Manisa Şehir Hastanesi kanser hastalarına da hizmet sunuyor. Manisa Şehir Hastanesi Ayaktan Kemoterapi Ünitesi'nin 4 hekimle günde 150 ila 200 hastanın takip, değerlendirme ve tedavisinin yürütüldüğü öğrenilirken, son 5 yıl içinde 33.695 hastanın kemoterapi tedavisi gördüğü bildirildi.
5 yıldır ünitemiz onkoloji hastalarına takip, tedavi ve kemoterapi hizmetlerini sunmaktayız. Ünitemizde 4 hekim olarak yaklaşık günlük 150-200 hasta arasında değerlendirme ve tedavisini uygulamakta. Ayaktan ve yatan hasta şeklinde tedaviler verilmekte. Bu tedavileri verirken hastaların takip tedavi esnasında gelişebilecek olumsuzluklar, tedavi süreci içerisindeki görüntüleme ve kan tahlilleriyle hastaların değerlendirilmesi, kısa ve uzun dönem takip tedavi planlanması hususu güdülmekte. Bu esnada hastalarımız, ayaktan tedavi alan hastalarımız bekleme salonlarında durmakta. Yatan hastayla ilgili servisimiz 42 yataklı servisimizde kemoterapi almakta. Bu doğrultuda poliklinik hizmetlerimiz 5 gün boyunca gün ayırmaksızın süreklilik devam etmekte. Onun haricinde hastalar genel anlamda geldiklerinde ilk teşhis, sonraki takip, tedavi planlanması ve süreçle ilgili kemoterapi dahil bilgilendirilmesi hususu ben ve ekip arkadaşlarım tarafından yürütülmekte. Bu doğrultuda hastalarımız poliklinik hizmetleri aldığı periyotta genel bilgilendirmesi, giriş yapıldıktan sonra bekleme salonlarımızda durduktan sonra detaylıca polikliniğe gelip ayrıntılı şekilde aktarılmakta. Kanser hastası tedaviden korkmamalı. Tedavi değil, hastaları ihmal öldürür. Hekim arkadaşlarımızdan destek bilgilerini alarak hareket etmenizi öneririz.
Ayaktan kemoterapi ünitesinde 9 hemşire görev yapmakta. 4 tane onkoloğumuz bulunmakta. Özverili ve güzel bir ekiple çalışmaktayız. Memnuniyet oranımız çok çok yüksek. 8'de hastalarımız gelir, günübirlik tedavi alacak hastalarımız kanlarını verir. Kan sonuçlarından sonra doktor değerlendirir. Hastalarımızın bekleme salonlarımız mevcut. Kanlarının alındığı ünitede, kan alma birimimizde, ünitemiz içinde mevcut. 5 yıllık süreç içinde toplamda 33.695 hastaya kemoterapi uygulanmıştır. Manisa merkez ilçeleri ve bunun dışında çevre illerden de çok fazla hasta kabulümüz olmaktadır.
Bu hastaların bize olan ihtiyaçları, yani bir gülümsemenin bir hayatı nasıl değiştirdiği, yani bir hoş geldin, nasılsın teyzeciğim demek onlara o kadar büyük bir moral ki. Onları öyle gördükçe buraya gelirken daha bir iş aşkıyla geliyorsunuz. Onların çünkü size ihtiyacı var. İyi ki varız diyorum.
Ve onlar hep iyi olsun. Tabii bize muhtaç olmasınlar, çok isteriz. Fakat yani herhangi bir zor durumlarında da her zaman onlarlayız.
Ben 8 yıldır meme kanseriyim, 8 yıldır tedavi görüyorum. Doktorlarımızdan olsun, çalışan onkoloji ekiplerimizden olsun, hemşirelerimizden, hepsinden ben çok memnunum. Geldiğimde buraya ailem gibi hissediyorum artık.
Ekip olarak çalışmak son derece özveri isteyen bir durum ve biz de bunu ekip olarak hep beraber çok güzel bir şekilde yürüttüğümüzü düşünüyorum.
Hepsinden memnunum. Hepsine teşekkür ediyorum.
Çok memnunum temizlik yönünden, ilgilerinden.
Çok memnunum. Hemşirelerden, doktorlarımızdan, hepsinden çok memnunuz.
Teşekkür ederim. Her şeyden, herkesten memnunum. Doktorumdan da, hemşirelerden.
Gerçekten çok temiz bir hastane. Hayatımda ilk defa böyle bir hastane gördüm. Yani özelle hiçbir farkı yok. Allah onlardan razı olsun inşallah. Rabbim bütün hastalarına her nerede varsa hepsini şifa versin.